Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Hardcorecraft sezon üç bölüm beş ya da altı ile karşınızdayım arkadaşlar.
Daha bölümü.
Yanımda Taha var. Hoş geldin Taha.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar uzun zamandan beri hardcore atmıyoruz. O yüzden kusuruma bakmayın. Arkadaşlar uzun zamandır neden hardcore gelmiyor derseniz, çünkü şey olmuştu arkadaşlar. Yani ee, çok şey, video çekemiyordum. Benim bazen başım ağrıyordu ve şey oluyordu, video çekesim gelmiyordu. Şimdi artık iki video gelecek. Ya da bir video, ya bir video ya da iki video gelecek. Ondan karar veririm sonra. Arkadaşlar nasılsınız bu arada, iyi misiniz? Taha da burada bu arada. İşte Taha ne yapıyorum ben? Tamam arkadaşlar, bu bölümde golemlere ev yapacağım.
Tamam bu.
Demiştim size, golemlere ev yapacağız diye.
Çekil lan.
Tamam hadi gel Taha yapalım.
Gelsene.
Gel. Vurma ha. Bak vurma. Harbi diyorum, öldürürüm seni.
Ben toprakları düzleştireyim ben toprağı.
Tamam arkadaşlar, şimdi başlayacağım ben eve.
Ben buraları kazayım mı?
Kaz istersen hadi.
Çekil çekil. Ben ne yapacağım biliyorum oğlum. Sen başlama. Al şu toprakları. Şey yap. Aldın mı? İki stek attım. Buradan bak buradan düzleşti.
Düzlük bir alan. Tamam.
Evet buradan düzleşti. Buradan ha. Şöyle.
Ben de oyun biraz kasıyor.
Ne kasayım biraz. Değil mi abi? On tane oldu. Düzleşir. Karşıya kadar götüremeyiz ama. Birazcık uzatalım. Benim evde daha vardı onun beş altı tane daha stek vardı. Toprak kazmışım.
Daha da bol var.
İyi ki de toprak kazmışım ha.
Bakkal sanki.
Değil mi? Tam bu kadar yeter bence.
Tabii yeter oğlum.
Bunu koyayım koskocaman golem. Daha bunu altını falan düzleştiriyor.
Yo.
Evet. Golem bak sana ev yapıyoruz. Sen goleme bak goleme.
Tamam.
Mete bir şey mi yaptın? Ben bir tane golemi buraya hapsederim ha. Golem böyle yerinden oynamazsa ben bunu hapsederim.
Kanka toprak bitti.
Benim evde lan.
Tam var.
Villada var. Şu villada var. Koy.
Arkadaşlar bu arada biz bir tane kod gösterebiliriz. Blok koyma kodu.
Evet. Daha göster ya da.
Ama ben de unuttum ya. Kilitlendim arkadaşlar. Ben gidiyorum size çünkü ne oldu? Toprak. Toprak var. Arkadaşlar bu video yirmi dakika falan oluyor.
Arkadaşlar bu videoyu on beş like gelirse diye bir daha şeyde şey yapacağız.
on beş lira, on beş bin. on beş.
Hmm.
on beş like.
Ya da ya da yirmi yirmi otuz like alırsak.
Ne kadar
Sen ne kadar istiyorsun bu videoda?
Ne kadar? Ben on like istiyorum. Ben like bile istiyorum.
Like iste bence. Değil mi arkadaşlar, like istesin. Taha'nın kanalına da abone olmayı unutmayın ha.
Hayır istiyorum. Ne?
Bok gibi kanal değil.
Kesin öyle demişsindir.
Videoyu izlersin.
Sen toprak. Bitti şu an, bendeki topraklar da bitti. Kalmak zorundayız.
Ama zaten kaç istek var demir işte.
Bitti oğlum bendeki. Bu arada bu golem evini tabii ki dıştan görünüşünü ben yapacağım. İçten sen yap. Ne?
Yo.
İyi.
Yo.
İyi.
Ha, kendine ayrı yapacaksın oğlum.
Bakın şu an ben kendime yapıyorum zaten burayı. Biz nereye yapıyorduk o golem yerini? Şimdi. Nereye yapıyorduk? Nereye, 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 nereye? Nereye yapıyorduk? Sen şu an golem yerinde misin? Tamam. Golem yerini arıyorum ben. Nereye yapıyorduk diye. Ha doğru bura. Oha bayağı var. Şu an burayı ben kendime yapıyorum.
Hayır, ben de kullanacağım.
Tamam. Biliriz. Şu golemleri harcayabilsek.
Belki veriliyordur.
Abartma.
Belki veriliyordur.
Abartma.
Ama hayvan yerine koyuluyor. Hı.
Bu iş daha önemli ya. Şunlar önemli. Kırıyor ya. Ya niye kırdın oğlum? Allah. Gel. Bitti şimdi bura. Biraz yana doğru genişletelim. Sen sağ yap, ben sola genişleteceğim.
Benim şeyim bitti lan toprak.
Gel atayım.
Torpağım bitti torpağım.
Gel üç stek attım. Hatta gel dört stek attım.
O kadar yetmedi. Neyse.
O masanın gerizekalı.
Alamıyorum alamıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, beş stek var. Toprak zengin olduk lan. Yandan yapan sağ soldan.
Ama çok kötü kasıyor ya.
İkiye baksana.
Benim çok fazla oldu değil mi?
Benimki de şu an çok kasıyor. Değil mi?
Sana göre kasıyorsa yuh daha. Daha
WhatsApp'ı
Gerizekalı WhatsApp silinmiyor.
ne?
WhatsApp silinmiyor.
Siliniyor.
Ben silmiyorum. Şöyle.
Mesela yaratıkları atsana. Tamam, tamam. Keşke Creeper'ları kapatma diye bir şey olsa ya güzel. Değil mi? Değil mi Sinan?
Evet.
Ben bir de Enderman olacağım gibi. Ne olur yaratıkları açma diyorum ben. Bir tane yoruma bir yazmıştı hem de gidiyorsun.
Evet. Ona gideceğiz arkadaşlar. Finalde gideriz. Kaç tane lazım? Ee, on iki tane lazım ondan.
Yani onun finalde gidince anlamı kalmıyor. Elytra'yla nasıl vakit geçireceğiz?
Ne?
Elytra'yı nasıl alacağız?
Ha, ne alaka oğlum? Gerek yok.
Elytra'yı alacağız mı? Yani alacağız.
Ende böyle dördüncü, beşinci sezon. Ben ya da bunu on sezon yapmayı düşünüyorum. on sezon değil de yedi sekiz sezon.
İyi olsun biraz.
Şimdi bu kadar yeter oğlum.
Yeter mi? Tamam ben bölmeye başlıyorum.
Ama ben
Ben bölüyorum.
şunu da kırar.
Benimki daha küçük bir problem.
Niye?
Hadi ortalama yapalım. Hadi.
Ay.
İşte bir, iki, sekiz, daha da sekiz.
Tamam, buradan bölüyoruz. Değil mi?
Dur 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 dur.
Aynen böyle bölüyoruz. Tamam, eşit eşit.
Yanlış oldu, dur dur dur.
Hayır oğlum, böyle bölüyoruz. Her şey yanlış oldu, evet. Ben de onu fark ettim. <laughs> Yapıştırayım. Hayır baksana, burayı aç aç.
Açacağım zaten, dur.
Buraya kapı olacak. Burayı aç. Bizim girmemiz için kapı arkadaşlar bu arada. Golemler için. Golemleri buraya nasıl sokacağız?
Kaç dakika oldu? on dakika olmuş.
Biz nasıl golemleri buraya sokacağız?
Yürüyerek
Yürüyelim.
ve yürüterek.
Nasıl sokacağız?
Yürüterek işte.
Zıplanmıyor ki oğlum bu golemlerle.
İşi olman şuradan çık, topraktan çıkabiliyor ya.
Ha doğru, evet, çıkarabiliriz. Ama direkt hapsetmemiz lazım. Yanları falan kapatacağız direkt.
Ya ben kapatıyorum ki.
Hemen de çatıyı kapatıyorum.
Çok şey yapma da çok şey olmasın. Yani kısa olmasın, çatısı biraz uzun yap.
Uzun yapmaya çalışıyorum. Bayağı uzun yapacağım.
Tamam, bu kadar yeter.
Hayır oğlum, bunların boyu bu kadar değil.
O kadar.
Birazcık daha kat çıkayım. iki üç kat daha çıkayım.
Tamam, hayır hayır. İki, iki kat daha çık, tamam.
Bir kat daha çıkacağım. Ha, tamam. Tamam.
Bu bölümü bitirmemiz lazım bu evi.
Buraya biz golem çiftliği yapabiliriz ha. Sinan.
Dur, kaç dakika olmaz. Kanser yemin mi?
Gel atayım.
Var mı?
Var.
Kaç?
İşte kapı.
At aşağı. Atlan aşağı. Atlan.
Bekle şu çatıyı bir atayım.
At. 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 Tamam, bu kadar yeter lan.
Ha, yapacak.
Golemlerin boyunu geçti.
Al. Bu ben ne kadar, <laughs> ben buradan atlarsam ölür müyüm?
Ölür. Yok, ölmez.
Oğlum iki kalbim. O kadar küçük mü lan bu duvar?
Hayır hayır deneme. Daha hayır, yeter ya, o kadar var.
Ben de bari gideyim yanı kapatayım, diğer yanı. Sen buraları kapatma, buraları kapatma, işaretliyorum.
Bu arada arkadaşlar
Hayır, buraların üstünden geçecek oğlum golem. Blokların üstünden yürüyünce geçiyor ya. Üç kapıdan nasıl geçsin oğlum üç kişi?
geçer ki.
Tamam bekle. Deneyelim. Hemen bir deneme.
Bu arada arkadaşlar bayramınız kutlu olsun. Değil mi?
Arkadaşlar. Kesin olmamış bir şey.
Geliyorum Sinan. Golem kafayı yemiş ya. Oğlum bak benim dediğimi yapman lazım. Yoksa seni öldürürüm çocuk. Çocuk seni öldürürüm.
Sen kimi öldürüyorsun lan?
Seni demiyorum ki oğlum. Şu goleme diyorum. Düzgün gidebilir mi acaba? Şş, golem! Bağırtırma oğlum beni. Bak milletin işte.
Bağır bana milletin içinde.
<laughs> Oğlum nasıl sen? <laughs> Kanser ediyor bu insanı. Bize kayış vardı değil mi?
Evet.
Bunları kayışa bağlayabiliyorsa.
O zaman sokalım içeriye, çıkamıyorlar.
<laughs>
Değil mi arkadaşlar?
Ama koparırlarsa kayış.
Bu arada arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar nedense iki kişi abonelikten çıkmış.
Kim çıktı lan?
Neden abone olmuyorsunuz arkadaşlar? Biliyorum kaç gündür video atmıyorum. Kaç haftadır atmıyorum.
Bu kaçıyor, bu kaçıyor.
Ama arkadaşlar geri döndük. Yarın da video gelecek hardcore.
Lan bu kaçıyor.
Yarın ya P U B G ya da bir şey gelecek. Hardcore gelecek. Bu arkadaşlar Titan saldırısı geldi.
Evet, sana şey geldi King. Kanka bunun çatısını aç, çatısını geçemiyorum. Çatıyı aç. Çatısı.
Geçilmiyor mu?
Geçemiyorum. <laughs>
Ana harbiden o kadar uzunmuş lan.
Oğlum geçemiyorum, çatıyı aç biraz.
Şimdi geçebiliyor musun dene.
Bekle deniyorum. Bir kat daha açsana. Geçemiyorum. <laughs>
Çekilsen yapacağım.
Geliyor. Yok yok. Yanlara aç biraz, yanlara. Ha, tamam tamam tamam.
Giriyor mu?
Bekle deniyorum. Yan yan <laughs> saklayacağım. Lan bu gitti ya içeri. Oğlum bekle bekle. Ya vurma oğlum.
<laughs>
Ya, oğlum zor zor getiriyorum.
Zor zor. Zor zor.
Oğlum gelmiyorlar buraya, dönüyorlar.
Ya geliyorlar.
Kanser etti.
Geliyor.
Ne oluyor?
<laughs> Neyse arkadaşlar bu video bu kadar olsun.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Sana oğlum benim videom.
İkinci bölümü çekelim.
İki, bir daha bir dahaki bölüme geçince bir dahaki bölüme geçin.
Bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.